Biraz tabii ki internet gelip gitti. Sevgili kardeşlerim. Yıldız Burçlar kanalına hoş geldiniz. Sevgili kardeşlerim ve arkadaşlarım, sizlere teşekkür ediyorum. Alma ve yeme yasası olduğu için abone olabilirsiniz. Ücretsiz olarak yapıyorum tabii ki. Sevgili kardeşim, inşallah dilediğiniz gibi olsun. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Negatif düşünenlerin kendilerini iade edelim, pozitiflerin gelmesine.
Sevgili kardeşlerim, sorularınız varsa alabilirim. Ücretsiz olarak yapıyorum tabii ki. Burçlarınızı öğrenmek isteyebilirsiniz. Ücretsiz olarak yapıyorum. Doğum haritası yapıyorum. Numeroloji yapıyorum tabii ki, yıllar önce yaptım. otuz beş senemi aşağı yukarı hobi olarak yapıyorum. Sevgili kardeşlerim. Evet, bakıyorum. Tarot ama bazen yapıyorum. Tarot açılımı bazen açıyorum. Yapmıyorum fazla tarotu. Tarot açılımı da yapıyordum ama eskiden, yapma şimdi. Arada yaparsam yapıyor. <laughs> Numerolojiye daha önem verdim. Bu, mesela bununla kitlendim artık. Numeroloji sayılar okuduğum için evrenin güzel sayılarını okuyorum. Bir bir incelediğim için yıllarımı verdim mesela. otuz beş senedir aşağı yukarı yani doğum haritasını okuyorsun, çözüyorsun. Mesela numaralar okuyorum. Ev kapısı numaraları çok önemli benim için. Onlar da aynı. Numaralar çok önemli. Neslihan, onları mesela aklındaki kişi, fikrindeki kişi mesela onlar yani lüzumsuz. Yani doğum haritası okuduğumdan o zaten güvenilir mi, güvensiz mi belli oluyor zaten. Numaralar çok önemli. Doğum haritası. Yani doğduğu, büyüdüğü yer de çok önemli. Sen nerelisin? Neslihan. seksen yedili. Hı hı. Ay. Ay kaç? Kaçıncı ay? Yedili mesela. seksen yedili olduğu için mucizeleri açık. Evlendi, boşandı mı? seksen yedi zaten mucizeye açık zaten. bin dokuz yüz seksen yedi ise. Evlendi, boşandı mı? Onun da huzursuzluk var çünkü problem olabilir. Ama seksen yedili ise tabii mucizeye açık çünkü. Yedililerde mesela evlilikte fazla bir veya iki boşanabilir çünkü. yedi numara olduğu için. Mucizeleri açık çünkü. Görüşemedik, görüşemedik.
Hı hı. İnşallah dilediğin gibi olsun Neslihan. Seviyeli sorularınızı alabilirim sevgili kardeşlerim. Seviyesiz olanı da zaten kayıtlar, kayıtlara geçiyor. Seviyesiz yazıları zaten onları bir bir yazıyor veya da nerede olduğunu buluyor. Negatif yazanlara dikkat. Kendi pişman olmasın artık. <laughs> Bizim insanlarımız çok fesatlık var. İhanet var. Nankörlük var mesela. Çok aşırı nankörlük var. Yani o çok mesela fesatlık var. Terazi. Hı. Abone misin Yıldız Burçları kanalına? Olabilirsin canım. Nereden katılıyorsun? Teraziyim demişsin. bin dokuz yüz seksen bir. Birli olduğun için spor yapmanı tavsiye ederim. Sporuna ilgilen biraz. Biraz kilolu musun? Şekerin veya tansiyonun var mı? Evlendin, boşandın mı? İş bulabilirsin. Bu haftalarda müjde alacaksın kızım. <laughs> Bak hediyemi beklerim diyor. Abone olabilirsin canım. Yıldız Burçları kanalına alma verme yasası var çünkü. Aha, İş bulabileceğim demişsin. Kilo yok. Kilo yoksa tansiyonu veya da şeker, mesela şekerli yiyecek yeme. Ankara, Ankara'dan katılan kardeşim. Aboneyim demiş. Ay canım benim ya. Teşekkürler. Tavsiye edebilirsin. Ücretsiz olarak yapıyorum çünkü. Numerolojiyle yapıyorum. Doğum haritası okuduğum için. Kapı numaran ne? Tabii ki bunlar da çok önemli. Kapı numaran ne? Numaralar okuduğum için evrensel sayıları çok önemli. Kapı numara, büyük kapı numaran ne? Numarası, kat ne? Mesela dairede duruyorsan kat numaran ne? üç mü, dört mü, beş mi, altı mı? Sayı bir. Ha, ha. Mesela bir olunca tabii zorlanırsın. Evlilikte de zorlanırsın, iş yeri kariyer, kariyerinde de zorlanırsın. Mesela sıkıntılar çok aşırı olur bir de. Yani arkasına üç veya nasıl sekiz yapıştırabilirsin. Evlilik istiyorsan dört, iki yapıştırabilirsin. sekiz yapıştırabilirsin arkasına. Yani niyet çok önemli. O zaman daha işlerin rast gider. İş bulamadıysan sekiz numarası daha şanslıdır.
Alma verme yasası olduğu için canım kardeşlerim, İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Bazı arkadaşlar seviyesiz konuşmalar var. Bunları kayıtlı, kayıtları tutuluyor tabii ki. Hı hı. Yani senin düşündüğün gibi değil halbuki o. Yani platonik diyorsun ya, o seni düşündüğü gibi değil. Yani başka düşünceler var onun. Yani yine de ben negatif konuşmadığım için tabii ki sevgili kardeşim. İnşallah dilediğin gibi olsun diyelim. Fazla da incelemeyelim. O başka birini düşünüyor. Mesela başka birinin kafası var onun. Sende yok. Olabilir. Yani kendin de biliyorsun bunu, hissediyorsun zaten. Sen kendin de hissediyorsun. <laughs> Sen mesela niye dikkat eden dedin? Mesela kendin, sen onunla konuştun mu yüze yüz, yüzde yüz konuştun mu? Beğendiğini mesela, sevgili olduğunu. Zaten mesela seni rüyalarında da yön gösterebilir Neslihan. Ama sen kabul etmek istemem. Düşüncelerin doğru halbuki seni. Şanslısın. O olmaz başka biri olur mesela. İnşallah ruh ikizini bulursun. <laughs> Evet, evet. Tamam, öyle ister olabilirdi ama evet, zaten işgüdün zaten doğru söylüyor senin. Doğrudur. Yani senin için zaten, yani yaşam koçu olmaya gerek yok. Mesela altın çizsin kuvvetli hissedebiliyorsun. Olabilir. Ama senin dediğin düşünce değil ama. Olabilir de. Yani düşünce fark. Fark edebilir yani düşünceler. Düşünceler fark edebilir. Sevgi vardır mesela. His vardır. Yani sevgili kardeşim. İnşallah dilediğin gibi olsun. Sevgili kardeşlerim, sorularınız yoksa kapatıyorum artık.
Abone olabilirsiniz. Yıldız Burçlar kanalına abone olabilirsiniz. Burçları da yapacağım, yapamadım şu aralar. Aslında İskender'e selamlar olsun. Azerbaycanlı kardeşim galiba. Selamlar olsun. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşim. İskenderov. Hı hı. Azerbaycanlı galiba. Selamlar olsun. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. Bu aylarda tabii ki sıkıntılar olabilir. Bitireceğiz çünkü. yirmi yirmi seneyi bitirip yirmi seneye daha bir gireceğiz. Bütün problemleri aşağı yukarı bitirilecek. Sorunu net alalım. Sorun neyse Azerbaycanlı kardeşim. Hızlıca alalım sorunu. Abone olabilirsin Yıldız Burçları kanalına. Ücretsiz yapıyorum. Alma verme yasası olduğu için canım kardeşim. Abone olabilirsin. Hı hı. Burcun neydi veya da şeyin sene doğum haritasını hızlıca yapalım. Doğum haritası, doğduğun büyüdüğün yer veya da sene burcun neydi? Hı. doksan dört, birinci ayın on altısı. Oğlak burcusun. Tabii sıkıntıların olabilir. Birlisin çünkü. Aha. doksan dörtlü olduğun için evliliğin ileride çok iyi olacak kız. Üzülme, kafana takma. Ayrı yaşasa da geri dönecek. Dörtlü olduğun için şansın açık. Tam bir hanımefendisin. Göz problemin var mı? Diz problemi, dizlerde ağrı var mı? Gözde var mı? Sağlık durumundan test etmiş olabilir seni doksan dörtlü olduğun için. Doğru mu? Evet ve hayır diyebilirsin hızlıca.
Ayaklarında bir de göz problemi var mı? Gözde var mı? Gözde. Göz problemi var mı? Ayaklarda var dedin. Belinde ağrı var. Onlar da ağrılarından da test ediyor sen tabii ki. Hı hı. Gözde olmadığı için tabii yükselenin başka demek ki. Hayatında iyi olacak Allah'ın izniyle. Ama biraz tabii sabır etmek lazım. Biraz sıkıntıların var. Ev alabilirsin, mobilya alabilirsin, taşınabilirsin. Olmuş da olabilir. Çocuğu <laughs> üç. Çok güzel. Dilediğin gibi olsun. Olacak Allah'ın izniyle. Geri dönecek. Erkek evladın mı üçte? Erkek mi? Çocukların erkek mi kız mı? Üç tane erkek mi? Evladınız erkek mi? İki kız bir erkek. Aha. Çünkü erkek evladı geldi de onun için dedim. Onu seviyor çünkü. <clears throat> Çok iyi olacak inşallah. Biraz tabii alttan alsan daha iyi olur. Yani niye gıcık kapıyor sonra o konuşmayı yapmayı be. Yani barışmak istiyorsan. O zaman iyi olur inşallah. Üçüncü kişiyi de karıştırma tabii ki evliliğinize. Üçüncü kişi biraz sıkıntılı. Üçüncü kişiyi katma. Barışmak isteye, isterse isteyebilirsin tabii. O da isteyebilir. Üçüncü kişiyi katmayınız. Senin annen olur, eşin annesi ola veya, veya da kardeş olabilir. Bunları katmayınız. Üçüncü kişi katma. O zaman evliliğiniz tam iyi olacak. Üçüncü kişiden ayrı konuşun mesela. Çok iyi olacak inşallah. Senin hayrına tabii ki. Nasıl nasıl hayırlı olursa inşallah olsun. Telefon biraz gelip gidiyor galiba. İnternet gelip gidiyor.
O zaman sen de konuşma. O konuşmak istemiyorsa sen de konuşma. Başka birini yollayabilirsin. Kendin konuşma o zaman. İnternet gelip gittiği için ses gelmiyor ya sevgili kardeşlerim.